Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Tower Bubblegum Tower Defense Simulator oynayacağız. Hemen ilk paketlerimizde başlayalım. Yavaş yavaş açacağız. Spider Shy çıktı. Spider çıktı yani. Güzel. Bende zaten bundan vardı bunlardan. Devam edelim. Yani güzel. Reaper'ın başka bir tuhaf bir hali. Bir çıktı. Güzel. Şimdi şunu açalım. 2 2 2 2. Oo. Güzel şeyler çıktı. Şimdi bunları yavaş yavaş açacağız. Çünkü diğerlerini de açtık. Ne? Ha, güzel. Güzel bomba skin çıktı. Oo, Christmas Dog'a bir bakın. Very rare. Hemen diğerini açalım. Bakalım neler çıkacak. Gem çıktı. Come on. Come on. Come on Zigin. Prince Doggy. Come on. Bunun pek bir işe yaradığı bir şey yok bence. Biraz daha bakın şöyle. Güzel bir işe yarıyor mu bana söylersiniz bir ara yorumlarda. Şimdi yorumları açık bırakacağım bu sefer. Son paketimiz arkadaşlar. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Durun. Kötü şeyler çıkacak ya. Hayır ya, çok kötü şeyler çıkacak. Oo, Rare Christmas yine güzel. İyi. Sizin için arkadaşlar şöyle son bir paket daha açalım. Belki şansımız vardı. Legendary'ı çıkartabiliriz belki. Maalesef arkadaşlar çıkartamadık ama neyse. Gördüğünüz gibi tüm elmaslarımı harcadım sizin için. Arkadaşlar bugün bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.